Eminim haberleri duymuşsunuzdur. Brezilya inanılmaz. Peki ya bu 10 harika şeyi biliyor muydunuz? İlk olarak, Brezilya o kadar büyük ki Güney Amerika'nın neredeyse yarısını kaplıyor. Ve Güney Amerika'da Portekizce'nin resmi dil olduğu tek ülke. Üçüncüsü, Brezilya dünyanın en büyük tropikal yağmur ormanı olan Amazon Yağmur Ormanı'na ev sahipliği yapmaktadır. Ve büyüklerden bahsetmişken, Amazon Nehri gezegendeki en uzun ikinci nehirdir. Dördüncüsü, Brezilya'da 4000'den fazla havaalanı var. Bu, ABD dışında herhangi bir ülkeden daha fazla. Sırada Brezilya'nın ulusal yemeği olan feijoada var. Siyah fasulye ve domuz etiyle yapılan lezzetli bir güveç. Afiyet olsun. Karnavalı unutmayalım. Her yıl milyonlarca ziyaretçiyi çeken dünyanın en büyük partisi. Yedincisi, Brezilya futbol takımı Dünya Kupası'nı 5 kez kazandı. Gul ve Brezilya'nın Japonya dışındaki en büyük Japon nüfusuna sahip olduğunu biliyor